Dostlar selam. Bugün karşınızda kasketimi giymiş bir şekilde bulunuyorum ve biraz hasta olabilirim. Sesim biraz garip geliyor olabilir. E, Ama bugün onca zamandan sonra nihayet ben de bir indie developer olma yoluna, hikayesine giriyorum ve bunun da bir e, serisini, bir planını yapmak istedim. E, Aslında biraz daha erteleyecektim bu videoyu ama videoya çok güzel bir başlık bulduğum için erken başlattım. Yani videonun başlığı da zaten gördüğünüz bence on numara. <laughs> Oyun yaparak hayatımı kurtarma planı. Şimdi nedir bu hayatımı kurtarmak? Nedir bu plan? Ee, dostlar ben otuz küsür yaşım, otuz küsür ne? otuz yaşımdayım ve e, şimdiye kadar düzgün bir kariyerim olmadı. Freelance işler yaptım, günü kurtarmalık işler yaptım. Ama bu freelance işlerin üstüne bir şirket inşa edemedim veya bir kariyer, düzgün bir kariyer inşa edemedim. Ve artık freelance günü kurtarmalık işler yapmaktan bunaldım, sıkıldım. Zaten üç yıldır da oyun sektörüne girme çabam var aslında. Hani şirketlere başvuruyorum ama sonuç alamıyorum falan, böyle bir e, süreç vardı. <clears throat> Ama işte geçtiğimiz zamanlarda bu YouTube kanalını açınca ve YouTube kanalı tutunca bana da bir fırsat doğmuş oldu. Bu fırsatta işte gerçek bir indie developer, solo developer olarak bu işlere atılmak. Çünkü YouTube'da e, bu türde içerik üreten de çok insan var ve e, kendi oyunlarını yapıp kendi oyunlarını e, pazarlayabilme noktasında belli bir noktaya kadar başarı gösteriyorlar. Ben de buna güvenerek kendi oyunumu yapma kararı almıştım. Ta iki bin yirmi beş yılının başında, bir buçuk ay önce. Bir buçuk aydır da ne yapacağım üzerine kafa yoruyorum aslında. Şimdi hayatımı kurtarma planı dediğim, hayatımı kurtarma ne? Nasıl kurtulur bu hayat? Oyunumu yaparım. Oyunum satar. Hayatım kurtulur. Çünkü bir sonraki oyun yapacak kadar para kazanmış olurum ve artık full time bir YouTuber ve game developer olarak hayatıma devam edebilirim. Veya oyun yaparım, oyun satmaz ama bu YouTube ve oyun yaptığım başarısız oyunun bana sağladığı referans sayesinde oyun sektöründe iş bulurum. Hayatım yine kurtulur. Çünkü bu freelance sevmediğim, sıkıldığım işleri bırakırım ve oyun sektöründe çalışmaya başlarım. Çalışırken bir yandan YouTube'umu devam ettiririm, bir yandan kendi oyunumu yapma girişimlerinde bulunurum. Yine hayatımın kurtulduğunu varsayabilirim. Çünkü bu freelance karmaşanın içerisinden çıkmış oluyorum. Veya oyunu yapamam, hayatım kurtulmaz. <laughs> Şimdi oyunu yapıp tamamlayıp Steam'de satışa çıkarabilirsem bu iki seçenekten birinin her türlü çalışacağına inanıyorum.
Ama oyunu mutlaka yapıp bitireceğim anlamına gelmiyor bu maalesef. Hayat zorluklarla dolu, hayat bilinmezliklerle dolu ve e, yaptığım planların dışına çıkabilirim. Bir yerde pes edebilirim. Bu da benim düşmanım. Yani bu çıktığım quest'te, bu görevde yenmem gereken boss düşman bu gibi düşünüyorum. Sonra bu video bu sürecin başlangıcı olarak benim oyun fikri bulma konusundaki yaklaşımımla ilgili. Bir buçuk aydır üstüne kafa yordum. Ee, nasıl bir şey yapmam gerektiğini düşündüğüm bir süreç var. Ee, bu süreçte aslında birkaç tane benim için kritik madde var. Aslında ilk başta yapmayı planladığım şuydu. Benim şöyle bir prototip oyunum vardı. Bir Game Jam için yaptığım. Ee, altmış saniyeyi görmezden gelebilirsiniz. Ee, etrafa işte e, gold veren bloklar koyuyorum. Onlar belli bir sürede bir bana altın kazandırıyor. Minecraft vari bir şekilde sağa sola e, blok koyuyorum. Tower koyuyorum. Şunlar işte düşmanlara vurmak üzere. Yani prototip olduğu için tasarımlar çok kötü olabilir. Takılmayın. Ve işte e, sürü sürü düşmanlar geliyor. Bunları kesiyoruz. Normalde planım buydu. Bunu yapmaktı. Bunu geliştirip Steam'e bir oyun çıkarmaktı. Çünkü yapabileceğim seviyede bir işti. Ama bundan vazgeçtim. Bundan vazgeçme sebebim aslında e, biraz daha beni gaza getiren, beni motive eden, beni heyecanlandıran bir iş yapmak istiyorum. Çünkü bunu ben bir de YouTube'da içerik olarak da kullanmak istiyorum. Hani şu oyundan YouTube'a çok fazla içerik çıkaramayacağımı düşünüyorum. Biraz daha böyle atraksiyonlu, biraz daha ilginç bir şey yapmak istiyorum. O yüzden bundan vazgeçtim. Peki nasıl bir oyun yapacağım? Nasıl bir oyun fikri? Benim için birincil kriter oyunun kendini kolay anlatması. Yani bir oyunun title'ı adıyla bir tane görselini şöyle yan yana koyduğunda oyuncunun evet ben bu oyunu alırsam şöyle bir deneyim yaşayacağım, bu oyun şunu vaat ediyor diyebilmesi gerekiyor. Benim birincil kriterim bu. Buna örnekte süpermarket simülatörü verebilirsin. Süper, süpermarket simülatör adı üstünde görsel, bir adet görselde de oyunun görsel kalitesini görüyorsun ve oyuna girdiğinde edineceğin tecrübeyi aşağı yukarı baştan sona tek bir görsel ve title'la anlamış oluyorsun oyuncu olarak. Bu çok önemli çünkü bir indie developer'ın, solo developer'ın şey marketingi, marketing için harcayabileceği bir bütçesi olmuyor. Dolayısıyla sağa sola işte e, ne bileyim Reddit'e şuraya buraya bir görsel paylaştığında, işte YouTube'da shortlar, kısa videolar bir şeyler paylaştığında Oyununu anlatmak zorunda kalmaman gerekiyor. Oyuncu direkt sana harcayacağı üç beş saniye içinde oyununu tanımalı, anlamalı ve sevecek ya da sevmeyecek, bakacak ya da bakmayacak. O onun artık tercihi. O yüzden bu birinci kriter benim için. İkinci olarak multiplayer yapma kararı aldım. Aslında bunun zorlu, beni zora sokacak bir seçim olduğunun farkındayım. Çünkü daha önce şimdi multiplayer yapmadım. Ee, Cem Uğur Karaçan var arkadaşım. Multiplayer bir co-op veya P V P bir oyun yapıyor Nightborn isminde. Ve ondan dolayı bu işin zor bir şey olduğunu biliyorum. Onun e, nelere dikkat ederek kod yazdığını falan bildiğim için sürecin aşağı yukarı nasıl çalıştığını biliyorum ve zorluklarını biliyorum. Yine de bundan gideceğim. Çünkü tıpkı şu kendini kolay anlatan oyun gibi multiplayer oyunun da vaat ettiği e, şeyler aslında çok basit anlaşılır ve belli bir kitle için çok cazip. Ne- neden bunu böyle söylüyorum? Benim e, bir arkadaş grubum var. Ara sıra toplanıp oyun oynadığımız. Bu arkadaş grubuyla biz genellikle bir oyuna girmeden önce iki saat, üç saat oyun arıyoruz. Birlikte oynayabileceğimiz. Çünkü co-op olarak birlikte oynanabilecek çoğu oyunu tükettik ve bize hitap eden artık markette oyun kalmadı gibi bir şey. Bu türde oyun oynayan insanlar aktif olarak Steam mağazasını arıyorlar zaten. İşte e, internetten bakıyorlar, ChatGPT'ye soruyorlar. Biz yaptığımız için biliyorum. <laughs> Ve dolayısıyla oyununun e, pazarlanabilirliği bir tık yükseliyor gibi geliyor bana. Bir de şöyle YouTube kanalları var. Smithy benim daha önceden takip ettiğim bir YouTube kanalıydı. Ee, bu türdeki multiplayer oyunlarda bir arkadaşlarını tamamen eğlence amaçlı oynayabileceğin oyunları girip oynayıp video yapıyorlar ve bu videolar milyonlar izleniyor. Şimdi ben ne kadar marketing bütçesi ayırıp bir şeyler yapmaya çalışırsam çalışayım, böyle insanların benim oyunumu oynaması kadar büyük bir e, etki yaratamam. Yani milyonlara ulaşan ve bu kadar güzel oyunumu lanse eden bir marketing çalışması yapamam ben. Dolayısıyla bu adamların bu oyunu keşfettiğinde, bu oyunu bulduğunda ya da ben bir şekilde iletebilirsem eğer e, beni umursarlarsa e, gerçekten YouTube'a içerik çıkarabilecekleri, eğlenebilecekleri bir oyun olması gerekiyor. Buna bir örnek olarak e, milli gururumuz Zort. E, bu arkadaşların üç nokta sekiz milyon aboneli kanalında oynandı daha geçenler, bir buçuk milyon izlendi. Çok keyifli bir videoydu. Biz de arkadaşlarla oynadık. Oyun da keyifli. Adamlar yapmış mesela. Ee, şeyi Böyle bir YouTube kanalında böyle insanların oynarken eğlenceli sahnelerle karşılaşmasını sağlamışlar. Normal oyuncu da oynadığında eğlenceli sahnelerle karşılaşıyor ve burada çok güzel bir marketing var mesela. Bilmiyorum, ulaşıp oyun tanıttılar mı yoksa kendileri mi, e, bu YouTube kanalının kendisi mi bu oyunu keşfetti bilmiyorum ama güzel çalışmış işte. Dolayısıyla multiplayer. Zorlukları var evet ama marketing tarafında, oyunun kendini anlatması tarafında çok büyük avantajları var bir indie solo developer için. Ben burada multiplayer değil de gönlümü dinleyip böyle işte hikayeli, basit e, mekanikleri olan, işte strateji tarafına kayan single player bir şey yapmaya kalksaydım, E, bu oyunu doğru kitleye ulaştırmak için kırk takla atmam gerekirdi. Ama şu iki konuyu birleştirdiğimde marketing tarafı birden çok kolaylaşıyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Neyse, sonra yapılabilir olmalı. <laughs> Şimdi multiplayer dedik, evet zor mor tamam ama bir de yapılabilir olmalı diye bir şey var. Ne demek istiyorum? Benim şimdiye kadar bu üç yıl içerisinde öğrendiğim, yapabildiğim, yapabileceğimi bildiğim şeyler var. Ee, bir de bunun dışına çıkan, acaba öğrenirim ya, hani ben bu fikri kovalayayım ama yaparım herhalde bir şekilde diyebileceğim şeyler var. Bir bu açıdan yapılabilir olmalı. Ben şu anda kendime ekstra e, stres yaratıp hiç konu hakkında hiçbir fikrim olmayan bir şeye girişmemem gerekiyor bana kalırsa. E, ve bir de iki tane çok kritik konu var. Kamera açısı ve level design. Şimdi eğer third person bir oyun yaparsan tek kişi için içinden çıkman çok zorlaşıyor. Çünkü kamera her şeye yakın girdiği için bir anda e, assetlerin önemi çok fazla artıyor. Third person bir oyun dar bir alanda çok keyifli olmayacağı için alanın biraz geniş olması gerekiyor. Alan geniş olduğunda level design ile ilgili çok fazla şey gündeme geliyor. Dolayısıyla kamera açısının e, oyunun zorluğuna çok ciddi bir etkisi var. Yani first person F P S modunda yaparsan materyalin içine giriyor adam direkt, hani kalitesini direkt görüyor. Orada bir sürü uğraşman gereken texture tarafında işler çıkabiliyor karşına. Her neyse, şimdi bunun benim kendi bakış açıma göre, kendi bulunduğum noktaya göre çözümü şu. Sabit kamera açısı ve limitli level design gerekiyor. Şimdi sabit kamera açısını ben niye e, seviyorum? İşte izometrik olabilir bu, top down olabilir veya başka bir şey olabilir. Sadece sürekli olarak işin belli bir yüzeyini gördüğün için e, level design tarafı çok kolaylaşıyor.
Optimizasyon sorununu aşabiliyorsun. Daha gönül rahatlığıyla e, yüksek çözünürlükte asset kullanabiliyorsun. İlla hani low poly de yapabilirsin ama low poly yapıyorsan da e, gönül rahatlığıyla bir sürü aseti sahneye gömebiliyorsun. Çünkü sadece limitli belli bir alanı görüyor kamera ve sadece bu alanı render et- ederken ki performans önemli senin için. İşin çok daha kolaylaşıyor. Kafayı kaldırıp ufka doğru bakamadığı için aynı anda yüzlerce nesneyi render etmesi gerekmediği için işte L O D'larla uğraşman gerekmiyor. Ee, bir şeyin, objenin uzaktayken nasıl görüneceği, yakındayken nasıl görüneceğiyle falan ilgili uğraşman gerekmiyor. Ve bir de e, diyelim izometrik bir kamera açısındaysan kamera şeyin, adamın dibine girmeyeceği, girmeyeceği için daha düşük texture'larla, daha düşük e, poligon sayısıyla daha gerçekçi bir görüntü oluşturma şansın da oluyor. E, çünkü dibine girip o texture'daki yamuklukları falan görme şansın olmuyor haliyle. E, ve bir de hareket edebileceğin alanın limitli olması demiştim. Bunu aslında anlatmanın en güzel yolu sabit kamera açısında aynı şekilde. on iki minute, on iki dakika isimli şu oyun. Sabit kamera açısı ve çok dar bir oyun alanı. Şimdi burada ben üç D artist değilim. iki D artist de değilim. Gerçi üç boyutlu da iki boyutlu da ben artist değilim. <laughs> Ee, ama mesela sadece şu sahneyi bana tasarla dersen ben buradaki her şeyi modeller, her şeyi texture'lar, her şeyi boyar, her şeyi yaparım. Çünkü limitli sayıda şey var. Örneğine baka baka, eğe büke, çize çize e, harcarım. Bir ay harcarım, iki ay harcarım ama bu görüntüye yakın bir görüntü oluşturabilirim. Çünkü bunu bir defa oluşturursam kamera bir daha kımıldamayacak. Başka bir alan tasarlamak zorunda kalmayacağım ve bu abi tamam bitti diyeceğim. Bunun yarattığı çok ciddi kolaylıklar var. Ama tabii ben bu kadar dar bir alanda bir multiplayer oyun çıkartamayacağım için yine e, olabildiğince sabit kamera açısı ve hareket alanının limitli olduğu bir şey düşünmem gerekiyordu. Burada benim şu anda karar kıldığım çözüm şöyle bir şey. Bir sokağa, sokağın karşısından baktığını düşün. Binalar var, işte marketler, cartlar, curtlar var. Yürüyen, sağa sola yürüyen insanlar var. Sen de oyuncu olarak ya da oyuncular olarak burada sağa sola yürüyen oyuncularsınız. Aşağı yukarı da yürüyebiliyorsun ama şey, aşağıda yol var. Belli bir yere kadar inebiliyorsun. Yukarıda da ev var. Belli bir yere kadar çıkabiliyorsun. Şu alanda e, gezinebildiğin, dolaşabildiğin, bir şeyler yapabildiğin bir oyun olacak. Bir tane sokak. Bu sokağın limitleri var.
O limitin nerede olacağını şu anda bilmiyorum ama aşağı yukarı yürüdüğün bir oyun. Olabildiğince basite indirgemeye çalışıyorum oyunu. Çünkü zaten multiplayer'ı bilmiyorum henüz. Öğreneceğim ve yapacağım. E, Bunun üstüne ekstra zorluklar da çıkarmamam gerekiyor ve oyunun belli bir limit içerisinde keyifli olması gerekiyor. Zaten fiyatı da buna göre ucuz bir oyun olacak. Planlarım bu şekilde. E, oyun fikrimin tamamını, tüm detaylarını vermeyeceğim. Çünkü hala hem her şey net değil hem de e, her birisinin karar alma e, karar alma süreci sırasında aklımdan geçen, geçen şeyler oldu ve bunları da yeri geldikçe anlatmak istiyorum. Bu da böyle bir seri olacak. Artık ne kadar sürede bir atarım emin değilim ama niyetim yine haftada bir bir video atmaya devam etmek. Bir süredir bunu yapamadım. Bu fikrin, bu e, planın, hayatımı kurtarma planının nereye gideceğini, e, hayatımı kurtarıp kurtaramayacağımı görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz, destekleyebilirsiniz. E, bir sonraki video oyun motoru hakkında olacak. Görüşürüz.